Mehmet Yusuf Aslan, Türkiye 332.si sayısal.
Evet. Aynen.
Tebrik ediyorum.
Çok sağ olun hocam.
Çok iyi bir başarı, iyi bir derece. Süreçle ilgili seninle konuşmak istiyoruz. Gelecek kuşaklara diyelim. <laughs> 2026-2027'deki sınava girecek öğrenciler için de sizin deneyimleriniz çok kıymetli olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Sınava
Hazırlık sürecinde bir eğitim koçun var mıydı?
Vardı. Dershanemde bana atanan bir eğitim koçum vardı.
Evet.
Kritik noktalarda ne yapmam gerektiğini koçum söylüyordu. Mesela şunu şu hafta çözeceksin değil de biz bunu bu eksikliği kapatmalıyız. Deneme sonuçlarım oluyordu, analizlerim. O denemelerde analizlerimi önüme sunuyordu koçum.
Hı hı.
İşte 10 denemedir, 15 denemedir. Nerede en çok yanlış yaptığım yerler, konular, hangi konuları ben yanlış yapmışım. O konular üzerine bunları çalışmam gerektiğini söylüyordu.
Evet.
Onun dışında ben yapmam gerekeni kendim hallediyordum.
Ana rotayı belirledikten sonra öğrenci kendi kılcalları, eksikleri kendi biliyor, onlara yönelik ve koçun da bunların genel gidişatı, ana çerçeveyi kontrol ederek gidiyordu.
Aynen.
Şimdi çok konuşulan bir şey ya öğrenciler arasında, işte ben TYT çalışacağım, ben AYT çalışacağım, yok TYT şu zaman bitmesi lazım, AYT, TYT, AYT dengesini sen nasıl kurdun?
Aynen. Ben bir tık eksik kaldım burada aslında.
Eksik kaldım deyip 332. oldum deyince gıcık olanlar olabilir ama.
Olabilir ama ya ben kendimi eleştiriyorum bu konuda hani ya istediğim bazı bir şeyler vardı ama onları yapamadım sınav anında mesela.
<laughs> Tamam, haklı. Yok, ben haklısın.
Strese girdim, o sınav anını yönetemedim biraz da. Arkadaşlar çok iyi bir derece diyor olabilir ama mesela matematikte ben daha iyi yapıyordum aslında. Ama sınav anında sınavı yönetemedim.
Aslında ben şeyi sormak istiyorum. Mesela hazırlık sürecinde TYT'ye verdiğin ağırlık, AYT'ye verdiğin ağırlık nasıldı?
Şöyleydi, ben zaten 10. sınıfta benim arkadaşlarım yaz kursuna gitmeye başlamıştı. Ben gitmedim o yaz ama evde oturup TYT falan çalışmıştım. Ondan sonra 10. sınıf bitti. İşte 11. sınıfa başladık. Zaten dershaneye gitmeye başlamıştım. Ama dershanede çok dersleri değildi aslında, denemelere giriyorduk. Her hafta denememiz oluyordu. Her hafta TYT denemesi oluyordu. Böyle TYT'yi canlı tutuyordum. Biraz TYT çok çalışmıyordum açıkçası. Hani AYT çalışıyordum. 11. sınıf olduğum için 11. sınıf konularını 11'de bitirmeye çalışıyordum.
11. sınıf bir de ağır.
Evet, çok ağır. Zamanında yapmak gerekiyor bazı şeyleri. 11. sınıfın yazı geldiğinde yine biraz daha AYT odaklı çalıştım. 11. sınıfa değil de 12. sınıfın matematik konularına ağırlık verdim. Biraz o konularda ilerledim. TYT çok çalışmadım açıkçası. Hani en büyük pişmanlığım da bu olabilir. Biraz daha TYT'ye ağırlık verebilirdim. 12. sınıf başladı tabii ki 12. sınıf çok yoğun oldu benim için.
Evet.
İlk özellikle 3-4 ay o konuları ilk kez öğreniyorsun. Sağlam çalışman gerek, bir daha dönmemen gerek. O konular bittikten sonra 11. sınıfa tekrar döndüm. 11. sınıfımı temizledim. Ve TYT çok fazla vakit kalmadı aslında. Branş denemeleriyle bir şekilde yürütmeye başladım ama benim TYT'de zaman sıkıntım oluyordu. Bunu da biliyordum. Buna rağmen çok çalışmadım açıkçası. Sınav biraz kolay gelir diye düşündüm. Çok süre sıkıntısı yaşamam diye düşündüm ama ters köşe yaptılar. O yüzden de TYT matematikte.
Çok çalışmadım dediğin ama TYT'de kaç tane yanlış yaptın Mehmet?
Matematikte bir yanlış, altı boş.
Diğerleri?
Türkçem 3 yanlış, bir de bir sosyal yanlışım var.
AYT?
AYT'm 40 matematik, fenim de 40.
AYT full yani.
Aynen full. AYT'ye çalıştım, ekmeğini yedim ama biraz da hani TYT'ye aslında özen gösterebilirdim.
Evet.
Bu eksikliğimi ben çok iyi farkındaydım. Sadece üzerine gitmedim.
Mesela senin şöyle bir şey var mı? Hocam ben şunu şunu uyguladım da hiç verim almadım dediğim bir yöntem var mı? Geçmişe dönüp baktığımda.
Yani Bazen sıkıldığınız zaman ders çalışmaktan sadece biraz kafa dağıtmaya ihtiyacın olabiliyor. Çünkü özellikle son sene tamamen ders çalışmaya odaklıydım. Her çalışmadığım süre için kendimi kötü hissediyordum, stres hissediyordum ama bazen aslında o boşluk yaratmak gerekiyor ki kendimizi toparlayalım. Tekrardan daha verimli şekilde çalışalım diye. Mesela son haftalarda ben sürekli masa başındaydım ama derslerden verim alamıyordum.
Evet.
Özellikle o çok etkiledi beni. Biraz strese girmiştim. Hani ben son hafta çalışamadım, şöyle oldu, bu oldu diye.
Şey diyorum Mehmet, ben bunlara nefes alma boşlukları oluşturun.
Evet. Özellikle en çok bunu aldığınız anda bunu suistimal etmemek lazım tabii ki de.
Evet. Sürekli nefes alacağım hocam.
Yok.
<laughs> Değil, değil mi?
O stresi sizi ittirici güç olarak ayarlamak gerekir.
<laughs> Evet. Sınava hazırlık sürecindeki seni motive eden motivasyon neydi?
Benim motive eden hayalim ilk yüze girmekti. İşte bu TYT matematik olayı olunca bir tık olmadı o yani. Hayalimi gerçekleştiremedim.
Yani o zaman şöyle bir şey. Çok iyi bir başarı elde etmek istiyorsanız, bu arada seninki de çok iyi bir başarı. Her yeri, her açığı kapatacaksınız.
Evet.
Yani hiçbir şeyi rastlantısal ve şansa kolay gelire bırakamazsınız mı oluyor?
Evet, evet. Bırakamazsınız çünkü ÖSYM bunu çok seviyor açıkçası. Yani hiç beklemediğiniz yerden soru sorabiliyor. Sene içinde o kadar kitap çözseniz bile, tüm soru tiplerini görseniz bile ÖSYM bulup köşeden çekip yerden soru sorabiliyor.
Evet. Peki sen ÖSYM sorularını beğendin mi mesela bir öğrenci olarak? Nasıl? Yani bir sürü soru çözdün sen kaynaklı.
Matematiğin kalitesini gerçekten beğendim. AYT matematik için konuşuyorum. AYT fizik soruları da gayet güzeldi. Hatta bir tane hiç görmediğimiz, neredeyse hepimizin hiç görmediği bir soru tipi vardı. O soru çok güzeldi mesela. Herkes eleyebilirdi. AYT kimya genel geçen senelere göre biraz daha kolaydı. Oraya kolay sormuşlar. Ya yine klasik ÖSYM diyebiliriz buna. Ama bu seneki AYT biyoloji gerçekten zor sorulardı ve özellikle MEB kitabından seçilmiş sorular vardı. Hani MEB kitabındaki ayrıntı bir bilgiyi alıp direkt koymuşlar oraya. Direkt o bilgiyi sorgulamışlar yani. MEB kitaplarına özellikle dikkat etmek gerekiyor çünkü.
Evet, çünkü müfredatı MEB belirliyor.
Evet.
Bunu bilincinde olmak lazım. Zaten ÖSYM'nin geçmiş yıllardaki soruları, geçmiş yıllardaki soru tarzları bir kalitesi var yani, değil mi?
Evet.
Çıkan. Sosyal medya kullanıyor musun?
Sosyal medyayı daha yeni açtım ben, sosyal medya kullanmıyordum. Normalde açmayı düşünmüyordum. Açmamın sebebi hani arkadaşlarımla bağımı koparmamak için açtım. Yani tavsiye etmiyorum. Eğer varsa bile dondurmanızı tavsiye ederim. Çünkü o sosyal medya açıkken o telefona bakmamak, onu başarabilmek binde birdir. Yani insanoğluyuz.
Değil mi? İçinden böyle bir şeyler akıyor değil mi yani?
Evet. Özellikle o bunalma dönemlerinde aynen.
Telefonu hemen elime alayım bir bakayım ne.
Bak 5 dakika bakayım diyorsun, 1 saat geçiyor, 2 saat geçiyor. Sonra da strese biniyorsun. Ondan sonra çalışamıyorsun. Gün geçmiş oluyor.
Yani aslında böyle bir şey birbirini kovalıyor. Yani 5 dakika bakayım diyor.
Evet.
2 saat bakıyorsun, bu sefer strese giriyorsun.
Strese giriyorsun.
Ekstra ben günümü mahvettim. En iyi istiyorsun ki hiç bulaşmayın.
Gerekli olan bazı uygulamalar var tabii ki. Yani kullanmanız gerek uygulamaları.
Evet.
Mesela bizim bir soru grubumuz vardı arkadaşlarımla. 10 kişi falandık. Hepsi de benim <laughs> seviyemdeydi. Hepsi de çok iyi, çok güzel başarılar var onların da. Bir soru atıldığı zaman o gruba ben biliyordum ki ben bu soruyu çözemeyeceğim. Ya da bu soruda kesin bir terslik var.
Bu soru güzel.
Aynen, bu soru ya güzel ya da hatalı. Tek kişi o soruya bakınca bir şeyler Yapamıyorduk. 4-5 kişi biz beraber o soru beyin fırtınası yaparak, tartışarak belli bir şeyleri çözmüş oluyorduk yani. O bana mesela çok fazla şey kattı. Hatta hiç duymadığım bir şeyi ben o soru grubundan gördüm ve sınavda aynı soru çıktı. O soruyu gördüğüm için yaptım yani.
Çok iyi. Akran öğrenmesi, yani birbirine öğretme, değil mi?
Faydasını gördüm. Evet.
Ekiple birlikte çok iyi. Yani kendinle ilgili öğrendiğin bir şey var.
Yani
Mesela şöyle dediğimiz öğrencilerle karşılaştık işte bazen. Hocam kendi potansiyelimi fark ettim ya da gibi gibi bir şey. Kendinle ilgili sen de bir şey öğrendin mi?
Aslında ben şey öğrendim, bir şey isteyince elde etmek için sınırı yok bunun. Kendimden fedakarlık yapabileceğimi öğrendim. Bir de disiplinli olmayı öğrendim ben. Eskiden bu kadar disiplin değildim ama artık o sınav sürecine girince, bir şeyler gelince mesela her gün oturup sabah çıkmadan önce şeyi hesaplayabiliyorsunuz. Ben bugün şunu şunu çözeceğim, şunu yapacağım. O günün sonunda da onları yapamayınca bir pişmanlık duyuyorsunuz. Ya bunu duyabilmek özellikle beni çok mutlu etti.
Evet. Öz disiplini sağlamak, değil mi?
Evet. Bu da bana şeyi gösterdi ki ben ilerideki hayatımda da bunu sürdürebilirim. Çok güzel şeyler başarabilirim eğer bunu sürdürebilirsem.
Çok iyi. Yani senin için o zaman başarıya giden yolda kendini tanımak ayrı bir şey, ayrı bir kıymetli bir şey olmuş yani değer olmuş.
Evet. Çok iyi. Peki.
Aileden olur, okuldan olur. Böyle üzerinde bir baskı var mıydı? Baskı hissediyor muydun?
Çok şükür ki ailem çok anlayışlı benim. Yani özellikle babam hiçbir konuda bana baskı kurmadı. Yani ders çalış da demedi. Biraz ilk dönemlerde aslında söyledi, konuştu. Yani biraz daha bunun farkında olmam için. Ama ben o süreci özellikle benim arkadaş çevrem daha erken başladığı için çalışmaya. Ben onları görünce insan hangi ortamda bulunuyorsa o ortamdan etkileniyor ister istemez. Biz o arkadaş grubunda biri çalışmaya başlayınca öteki de çalışıyor.
Kesinlikle.
Sen onun çalıştığını görünce sen de çalışmaya başlıyorsun. Hayatını düzene koyuyorsun.
O zaman sanki şey anlıyorum Mehmet. Yani bir hedefin varsa ders çalışmayan arkadaş grubuyla takılınca sen de oraya savruluyorsun.
Yani eğer evet.
Çalışanla takılırsan oraya savruluyorsun.
Biraz daha öz disiplinle alakalı. Ya belki etkilenmeyen insanlar olabilir ama ben bunun etkisini gördüm.
Evet.
Ne kadar onlar başarılı olduysa ben de o kadar başarılı oldum. Birbirimizi çok güzel etkiledik diye düşünüyorum.
Evet.
İyi ki de bu arkadaşlıklarım varmış. Kendileri de çok güzel insanlar. Hem dostluğumuz hem de buradaki çalışmamız beraber oldu. Beraber sürdürdük. Çok da güzel oldu yani.
Evet.
Başarım açısından da. Hem kendi disiplinimi geliştirdi hem de onlarla olan arkadaşlığım pekişti yani.
De, keşke şunu da şöyle yapsaydım dedin aslında.
Aynen dedim aslında.
<laughs> Değil mi?
TYT matematikle ilgili.
TYT matematiği o kadar artık hafif almak mı diyelim?
Ya hafif almadım da bir sorun vardı.
Bilmiyorum ama.
Çok büyük bir sorundu.
Evet.
Görmezden geldim o sorunu.
Bu çok kıymetli bir kazanım ama. Biraz şunu demek istemiyorum. Yani sana pahalıya patlamış demiyorum çünkü 332. olmuşsun. Bunu zamanında müdahale etsen, o sorunu görmezden gelmesen ilk 100, ilk 50'deydin belki, değil mi?
Evet.
Yani bunu sağlayabilirdin.
Evet.
O zaman bu hayatımız için aslında hepimiz için çok değerli bir şey. Yani bir sorun varsa o sorunu görmezden gelmeden ona çözüm üretmeye çalışmak.
Evet.
Yani bu kıymetli bir şey.
Ya biraz daha o dönemde AYT'ye kendimi verdim.
Evet.
AYT ile ilgilendim. O yüzden de biraz geri kaldım açıkçası yani. O sorunun üzerine düşmekten geri kaldım.
Evet.
Ya çalışmadım değil, çalıştım ama Sorunu biliyordum.
Evet. Evet. Evet.
Yeterince o sorunu çözemedim.
Bunlar da aslında bir kazanım. Yani bunlar da hayatın gelecek zaman diliminde elde etmen gereken şeyler için bir kazanım olarak bakmak lazım.
Hı hı.
Herhalde tıp düşünüyoruz o zaman söylediğinde. Şimdi de hala tıp mı?
Şu an düşünme aşamasındayım. Önümde çok güzel örnekler var. Mesela bizim okuldan mezun olan abi ablalarım var.
Evet.
Onların numaraları da var bende. Bize çok sağ olsunlar yardım ediyorlar. Bu süreçte onların hepsiyle görüşmeyi düşünüyorum. Akıl danışmayı düşünüyorum. Siz üniversitede ne gördünüz? Hangi dersleri gördünüz? Ve mezun olduktan sonra siz ne iş yapacaksınız?
Evet.
İş olanaklarınız ne? Ben bunları seviyor muyum? Ben bunu yapmak istiyor muyum? Hangi bölüm olacaksa o şekilde tercih etmeyi düşünüyorum.
İyi, çok güzel. O zaman şöyle söyleyelim. Burada güzel bir başarı var. Güzel bir derece var. Öncelikle şimdiki derece için tebrik edelim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sonrası için de hayatta yolunuz, bahtınız, başarınız daim olsun diyelim.
İnşallah.
Açık olsun yolunuz diyelim.
İnşallah. Çok sağ olun.